Bismillahirrahmanirrahim. Beş. Benim rahmetli ortağım var. Onun ismi de Yusuf, Yusuf Tuncer. Onunla beraber ortaklık devam ettik orada. iki bin yedide ben bir ara bıraktım. Ortak, ben emekli oldum. Emekli olunca ortak sen devam et dedim. Ondan sonra rahmetli ortağım rahatsızlandı. Bir gün beni çağırdı. Ya ortak ben rahatsızım. Gel beraber çalışalım dedi. Ya. Çok muhterem biriydi. Geldik, devam ettik. Çalıştık. Ondan sonra iyice rahatsızlaştı rahmetli. Ee, yetmiş yedide ortaklığa başladık işte. Bu civardaki bütün komşularımız dirdi. Ya kardeş kardeşle geçinemiyor. Siz nasıl geçiniyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz? Filan diye. Bize gülerlerdi filan. Arkadaş, önce güveni sağlayacak. Güveni olmayanın işi olur mu? Önce güvenin olacak. Birbirine saygın olacak. E, vefat etmeden Mustafa'ya dedi, oğlum Yusuf abinin yanında gel çalış diye. Dört yıldır da beraber devam ediyoruz. Şeyimiz iyi, hüsniyetimiz iyi, düzenimiz iyi. Yani işimiz de iyi. Bu meslek öl, ölmez. Millet sade anasından babasından kalan hatıra yaptırsa gene
Yaşar.
yaşar yani, ev geçindirir. Usta yok, iş çok. Evvel de iş çoktu ama para kazanamıyorduk daha öncesi. Şimdi usta yok, sanatkar yok, iş çok. Emekliyim, bahçem var, benim hani şeyim de yok. Ama ben kahveye gidip veya şurada burada parkta, şurada burada oturamam. Oralarda oturamadığım için geliyoruz, bu işi yapıyoruz. Sıhhatim iyi, sağlığım yerinde. Eğer bir insan sağlığı yerindeyse, sıhhati iyi ise çalışmasını tercih ederim. Mustafa da gitmez bir tarafa. İşinin başında. Malına bakar. O da yetişiyor işte, benden sonra burayı devam ettirecek.
İnşallah.
Allah izin verirse. İnşallah o da birini yetiştirir. Böyle devam eder. Vefa borcunu ödemiş oluyoruz. Ortağın evladını yetiştireceğiz. Anladın mı? İnşallah vatana, millete hizmet edecek, milletin hatıralarını kalaylayacak, yapacak, gönderecek.
Önce fabrikada çalışıyordum. Babamın vefatından sonra buraya, bu işe başladım. Babamın sözü üzerine. İşte ustamla beraber bu mesleğe devam ettiriyoruz. Dört yıldır da bu işi yapmaya çalışıyoruz. İnşallah öğrenme aşamasındayız. İşler güzel oluyor, çalışıyoruz. Kimseye muhtaçlığımız yok. İyi oluyor yani, devam ediyoruz. Hem öğreniyoruz hem paramızı kazanıyoruz. Ustalığı on numara. Ustalığın hiçbir şeyi yok. Öğretiyor, gösteriyor. Beraber devam ediyoruz.